bin sekiz yüz yirmi bir Mora isyanında Tripoliçe'de üç günde kırk bin tane Müslüman e,
Tabii.
Kıtır kıtır kestiler.
katledilmiştir, şehit edilmiştir. Şu anda Yunan Milli Marşı diye, Ulusal Marşı diye bilinen yüz elli sekiz kıtalık e, bir şiir.
Tüyler diken diken olmak.
Bunun ilk iki kıtası Yunan Ulusal Marşı olarak yazılmış. E, bu Mora isyanında, Tripoliçe katliamında bir e, şairin yazmış olduğu şiirdir. Şimdi siz sözünüzü unutmayın. Benim de söyleyeceklerim var.
Estağfurullah.
Öyle derleyip toplayalım.
Tabii tabii. Ee,
Mesela Yunan Ulusal Marşı'nda şöyle diyor. Diyor ki derin okyanus işte böyle uğuldasın isterdim ve dalgasında boğulsun her Türk tohumu diye ya. Tamamen mesela köpekler azalıyorlardı ve Allah diye bağırıyorlardı. Fakat Hristiyanların dudakları daha doğruydu. Ateş diye bağırıyorlardı. Ateş gibi e, her şeyi e, mısrası böyle e, zalimane ifadelerle bir, bakın kırk bin, kırk bin, üç günde kırk bine yakın Müslüman.
kırk bin rakamı zikrettiniz değil mi? kırk bin. üç günde. beş tane Srebrenica demektir bu.
Tabii tabii tabii.
Müslümanın katledilmesi. Siz konuşmanızı bitirin de ben de başka bir veçeden bu hadiseye bakacağım.
bin sekiz yüz yirmi bir ve bin sekiz yüz otuz yılları arasında gerçekleşmiştir Mora isyanı ve Yunanistan'ın bağımsızlığı.
Evet.
Bu esnada hepimizin hatırlayacağı bin sekiz yüz yirmi altıdaki Yeniçeri Ocağı'nın ikinci Mahmut tarafından kaldırılması esnasında biz ordusuz kaldık.
Tabii.
Hatta o esnada ordusuz olduğumuz için donanmasız kaldık, ordusuz kaldık.
Donanmasız kaldık, müdahale edemedik.
Kavala'daki bir valimiz olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa geldi, Afyon, Kütahya önlerine kadar geldi. Rusların desteğiyle durdurduk. Hünkâr'ın İskelesi Antlaşması yapıldı. Ordumuz yok. Bakın FETÖ isyanında da, burada farklı bir konu ama bir cümleyle geçip, FETÖ isyanında biz orduyu toptan Allah korusun lağvetmedik. Tamam, askeri liseleri kapattık. E, binlerce FETÖ'cüyü tutukladık. Ama tüm orduyu biz yok edip yerine yeni bir ordu kurmadık. Evet, yapılandırma var, temizlik var, büyük temizlik var. Ama halen operasyonlar devam ediyor. Ara ara duyuyoruz. Orduda, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde işte ankesörlü telefon operasyonu bilmem ne. Çünkü ordusuz bir millet dişleri tırnakları sökülmüş e, bir e, devlettir. E, ve operasyonel gücü kaybolmuş demektir. Ve bizim ordumuz biz o kadar güzel bu süreci geçirdik ki darbeden kırk gün sonra yirmi dört Ağustos iki bin on altıda e, aynı zamanda Mercidabık Savaşı'nın da beş yüzüncü yıl dönümünde adeta nazire olsun diye Elbap operasyonunu yaptık ve Suriye'de Türk e, süngüsünü oraya diktik.
Peki.
Şimdi bu, bu çerçevede Kıbrıs bir Türk toprağıdır, bir İslam toprağıdır. Peygamberimizin halası halen Rum kesiminde, Hala Sultan Türbesi vardır orada. E, Larnaka mı oluyor, Lefke mi oluyor?
Osman Hocam. Rum kesiminde güneyde e, eğer Sayın Mitsotakis Yunanistan Başbakanı tek devlet var diyorsa, orada bir tek devlet olacaksa bu Türk devleti olur.
Peki.
Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmasınlar. yirmi Temmuz ve Ağustos, on beş Ağustos'taki çıkarmalarda Bülent Ecevit kurtardı. Onları elimizden tamamen, yani ikinci Barış Harekatı'nda biz Kıbrıs'ın tamamını alacaktık. Geçtiğimiz günlerde önceki Genelkurmay Başkanlarımızdan Sayın İlker Başbuğ da bunu tekrar söyledi. Erbakan Hoca ve Semih Sancar diyordu, bıraksaydılar diyor.
Evet.
Batılı ülkeler ve Ecevit Kıbrıs'ın tamamını alacaktık diyor. Bir tek devlet olacaksa o Türk devleti olur. Kıbrıs Müslüman Türk'ün toprağıdır.
Peki. Osman Bey, buyurun.
Vallahi Faruk Hocam dedi ki Yunanlı bir avuç siyasetçi dedi. Siyasetçileri halkın kararları, iradeleri besler. Ee, yüzyıllardır e, Yunanistan, daha doğrusu bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle birlikte e, Yunanlarda Konstantinopol e, hayali, iddiası, ülküsü, ideali şey yapmamıştır. Ortadan kalkmamıştır. Ülkeler zayıf düşebilirler. Bazen orduları e, cephede mücadeleye e, imkan verecek güçte değildir, gücünü kaybetmiştir falan.
Hı hı.
Ama milletlerin idealleri, ülküleri, e, amaçları varsa ve cari ise ve bundan vazgeçmemişlerse, tarlaları sürülmemişse, zihinler işgal edilmemişse ülkeler her daim güçlüdür. Sadece dönemsel olarak gücü tahkim eder, maddi gücünü, ama bu manevi gücüyle devam eder. Şimdi Megali İdea diye bir e, şey vardır. Merkezi Konstantinopol, yani İstanbul olmak üzere Yunanların e, bir büyük Yunan devleti ideali vardır. Bu e, Kıbrıs'ta Enonis, Enosis e, şeklinde cereyan etmiştir. Enosis tamamen Kıbrıs adasının, e, Kıbrıs topraklarının Yunanistan'la birleşmesini esas alan bir e, idealdir, ülküdür, bir amaçtır, çabadır. Bu bin dokuz yüz otuzlardan sonra e, Kıbrıs'ta cari olmaya, harekete geçmiştir. bin dokuz yüz ellilerde hatta elli beş elli sekiz arasında otuz tane karma köyün tamamen Rumlara bırakıldı. Türklerin e, yerlerinden, yurtlarından ayrılmak zorunda bırakıldı. E, bir süreci beraberinde getirmiştir ve bu sürekli e, artarak devam etmiştir. Böyle bir durum söz konusudur. Yani e, Ortodoks Rumlar, Ortodoks Rumlar, Yunanlar, Yunan halkı falan bu sürecin dışında değildir. Tamam biz e, işte biz öyle diyoruz, diplomasi hmm.
Biraz orada şey yapabilir.
diliyle falan dost olalım, dostluğun dışında herhangi bir kazancı olmayacaktır. Kaybedenler yine bunlar olacaktır tarihte olduğu gibi falan diyoruz ama bir de hakikat var. Mesela biz bir megali ideanın Yunan toplumunun e, düşüncesini ayakta tutan, onlara güç veren bu ülkü, bu ideal olduğunu, Enosis'in ne anlama geldiğini bu ülkenin insanlarına anlatmak mecburiyetindeyiz. Bir tek devlet olacak denmişti. bin dokuz yüz elli dokuzda biliyorsunuz Zürih Antlaşması'nda İngiltere, Yunanistan ve Türkiye'nin Kıbrıs üzerinde garantörlüğü vardı. Bu maddenin, bu anlaşmanın ikinci maddesini söylüyorum. Diyor ki Yunanistan, İngiltere ve Türkiye Kıbrıs Cumhuriyeti'nin diğer herhangi bir devlet ile gerek birleşmesini gerekse adanın taksimini doğrudan doğruya veya dolaylı olarak gerçekleştirmeye yardım ve teşvik edici bir amacı olan tüm hareketleri kendi yetki ve ilgileri oranında önlemeyi üstlenirler. Bakın, Kıbrıs Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış yılında ilan ediliyor. Fakat ilan edilen bu bin dokuz yüz altmış tarihli anayasasının da olduğu iki toplumlu, eşit toplumlu, siyasi ve vatandaşlık haklarını koruyan iki toplumlu cumhuriyete karşı Makarios e, diyor ki Zürih-Londra anlaşmalarının Kıbrıs Türklere adil olanın ötesinde haklar verdiğini ve bin dokuz yüz altmış anayasasının işlemez olduğunu öne sürmeye başlamış.
altmış.
otuz Kasım bin dokuz yüz altmış üçte anayasanın tadili için Türk Cumhurbaşkanı yardımcısının veto hakkının kaldırılmasını içeren on üç maddelik önerilerini Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Fazıl Küçük iletmiştir. Tabii e, Türk tarafın tarafından reddedilmiştir.